Herkese yeniden merhabalar sevgili dostlar, güzel arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizler için 2-8 Ekim haftasını yorumluyor olacağım. Şimdiden hepinize güzel, hayırlı bir hafta dilerim. Şimdi şurada tatlı bir balığınız var. Bence herkes bu güzel balığı, bu güzel kısmeti görüyor. Demek ki kazançlı ve bolluk içerisinde olacağınız bir dönem. Sadece hani para konusunda kaynak anlamında kazanmıyorsunuz. Aşkta kazanan, ilişkilerde kazanan, anlaşmalarda dahi olsa karlı çıkan bir tarafta olduğunuzu söyleyebilirim. Yalnız bu arkadaşlar bir anda sürpriz olan bir şey değil. Geçmişten gelen, önceden ya şöyle olur böyle olur tahmin ediyorum. Bu bir sınav mı? Bu bir görüşme mi? Bu bir mahkeme mi mesela? Hani miras mahkemesi o bu mu? Bununla ilgili olay zaten önceden biliniyordur. Ha kenarda bekliyor, ha bununla ilgili belki bazı araştırmalar, çalışmalar içerisindeydiniz. Diyorum ya sürpriz değil. Zaten bilinen bir şey, bununla ilgili bir gelişme ya da en azından şimdilik bir, biraz uzak olduğu için söylüyorum, haber alma durumları var. Şimdi şöyle bir hemen fincanınızı sizlere gösteriyorum. Ay bakar mısınız? Birisi kendisini, kilolu bir kişi bu arada, kilolu kısa boylu bir kişi kendisini beslemek için sizi emiyor. Yani resmen enerjinizi, paranızı sömürüyor. Sizden geçiniyor. Bir de arkadaşlar kendisi bakın daha yukarıda duruyor. Siz ondan kurtulmak istedikçe sizi daha çok ezmeye çalışan bir insan. Yani bir mücadeleniz var, bir ümidiniz var sevgili arkadaşlar. Bunu kaybetmeyin. Çünkü yani elinize iyi fırsatlar geçmeye başlıyor açık söylemek gerekirse. Hani fincanın devamına baktığımda alt kısımlar olsun, bir destek alma durumu, bir süredir görüşemediğiniz birileri varsa bu dönemde görüşme durumları var. Birileri bakın size bir duvar örmüş, çok kalın da bir duvar, aşamadığınız bir duvar varsa bu duvarlar, bu aynalar artık çekiliyor. Bu üçüncü kişiler olabilir. Siz eşiniz, siz çocuğunuz, siz ve anne baba arasında işte böyle giren birileri varsa, siz ve geleceğiniz, işiniz gücünüz arasına giren birileri varsa ve çok kalın bir duvar olarak görünüyor. Bu engeller, engel olan sorunlar, problemler, insanlar ya da mesafeler bu dönemde hayatınızdan çıkabilir ve dediğim gibi yani böyle mücadele ettiğiniz, didindiğiniz şeyler konusunda da aslında ya engeller kalkması demek bir şekilde yani bir yolla sizin istediğiniz şeyleri elde etmeniz, kazanmanız, ulaşmanız manasına tabii ki geliyor. Ama bakın siz işte okulunuz vardır. Evet, eğitim hayatımda anne baba ya da eş problem olsa da para problem olsa da ben bunu aşacağım ve bir şekilde istediğimi elde edeceğim. Ama bu süreçte de beni arkadan sömüren birisi var.
Bu okul olabilir, iş olabilir, evleneceksinizdir. Bir kişi sürekli sizi sömürüyordur. Siz belki bir para toparlayayım da evleneyim, ev alayım derken biri sürekli arka planda sizi sömürüyor olabilir. Sizin iyiliğinizden faydalanmaya çalışan birileri var. Buna birazcık dikkat etmek önemli olacaktır. Bu kişi muhtemelen güneş yükselen ay burcu, koç, boğa, sizin gibi bir oğlak burcu, bir akrep veyahut da bir yengeç olma ihtimali var. Bu saydığım 5 burçtan bir tanesi. Diyeceksiniz kaç başka burç kaldı? 7 tane daha kaldı. Bakın onları söylemedim çünkü onların enerjisi burada aktif değil. Bu saydığım burçların enerjisi biraz daha aktif görünüyor. Şuradasınız arkadaşlar, çok affedersiniz öldük bittik yani sıfır. Yani sıfır tükettik, hani böyle boğazı vurup da tık tık böyle yani yok artık, yok bitti yani, hani ilişki bitti, benden bundan sonra ona hiçbir hayır gelmez, bitti, isterse yani ölsün, ne halt yerse yesin, bana ne dediğiniz bir durum varsa. Bundan sonra okumayacağım, çalışmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım, umurumda da değil, hiç kimse umursamıyorum diyor olabilirsiniz. Ya da arkadaşlar hani o kadar para sıkıntısı çekiyorum ki bitti yani artık, yani battım, iflas bayrağını çektim dediğiniz olaylar varsa, yani çok affedersiniz mezardan düşünün ki bir el çıkıyor ve böyle yapıyor. Bunu sağ elle yapıyor, bakın sol değil. Sağ elle yapıyor. Şöyle kolunu çıkartmış tabii ki şu şekilde bir böyle bir görüntü var. Ve hemen dibinde de bir bayrak var. Bence herkes şu bayrağı baltaya benziyor ama bu bir bayrak sevgili arkadaşlar. Şimdi bu işaret tahmin edebileceğiniz gibi şu demek. İyiyim. Nasıl iyisin? Para mı geliyor? Olabilir. Bak kenarında bir şey yok. Sadece bir balta ile bayrak görüntüsü var. Balta arkadaşlar başınızdaki beladan, sıkıntıdan, belalı tiplerden kurtulmak demektir. Belki haciz var, borç var, o var, insan var. Bu tarz belalı insan, belalı durumlardan ay ne menem şeymiş, ne pis bir borçmuş, ne pis bir şeymiş bu yani, bir kurtulamadık şu pis hastalıktan dersiniz ya. Bakın bunlardan da kurtulmaktır, bir rahatlamaktır. Diyorum ya, beladan, sıkıntıdan, elemden, kederden kurtulmaktır. Aynı zamanda arkadaşlar bayrak dosttur, devlettir. Devlet çalışanlarıdır. İşte devlet memurları ya da bilemezsiniz devlet memuru mu bir şey şirketten mi orada devlet dairesinde bulunuyor bilemezsiniz. Devlet dairesinde çalışan birisi görüşmesi. Devlete bağlı bir kurumda ya da devlete bağlı çalışan kim var işte? Avukat var değil mi? Baroya bağlı, baro işte adalete bağlı. Yani bir şekilde okul olabilir. Buralardan alacağınız güzel haberler var ve ölmedim, hala yaşıyorum. O altta gezinen köpek balıklarına rağmen, ben hala iyiyim ve bu sizin sıkıntınız.
Biriyle tartışmanızın ardından çıkmış. Yani okulum iyi gidiyordu ama ailemle şu kişiyle tartıştım, partnerle tartıştım. O yüzden bozuldu. İş yerinde gayet iyi gidiyordum. İş yerinde birisiyle tartıştım. Aramızda problem çıktı. O yüzden böyle oldu. Partnerle tartıştım. O yüzden böyle oldu. Yani bir şekilde bir problem olmuş. Şimdi bu dediğim gibi köpek balığı insandan kurtulduğunuz için bir rahatlama dönemine artık girebilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. Baya baya arkadaşlar şimdi yollarınız var. Bir değil birden fazla. Hele bir tanesi arkadaşlar böyle toplu bir şeye gidiyor. Toplu bir para gibi, toplu misafirlerin bir anda gelmesi. Bu dönem içerisinde hem maddi hem manevi, özel ve iş yaşantınız ile ilgili bir karşılık alma durumu. Tabii ki parasal olarak hani bir para elinize yani bu dönemde geçebilir. Özel ve iş yaşantınızda da insanların sizin etrafınızda bol bol bulunduğunu ve insanların sürekli olarak size aman nasıl istersen öyle olsun, tamam sen mutlu ol, sorun değil şeklinde insanların sürekli böyle bir iyilik yapma çabası içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Zaten yol var arkadaşlar. Evet, bir yol, yolculuk, bir sürecin içerisinde yine bulunma durumunuz var. Yol biraz kısa. Şurası birazcık kısa ve açık da görünüyor. Demek ki kısa bir yolculuk. Şuradaki de biraz daha uzun. Yani uzak bir yerlere bir gitme olayınız tabii ki olabilir. Bu kısımdan zaten sizlere bahsetmiştim. Bir de arkadaşlar iki kadın konuşuyor, bir adam dinliyor. Şimdi erkek misiniz, kadın mısınız ben bilemem. Eğer kadınsanız bir kadınla yine çok sıkı fıkı bir konuşmanız var bir erkek hakkında. Erkekle ilgili kötü bir şey değil ama ya ben şu hareketlerinden rahatsız oluyorum. Kadınsanız işte anne gidip ya ben hani bu erkek benim oğlum ya da bu erkek benim eşim, işte babam şu bu erkek kardeşim ya şöyle yapıyor, ben hani istemiyorum yani rahatsız oluyorum. Sen konuşsan ya halletsen işte onu ikna edersin gibi bir konuşma yapabilirsiniz. Bir kadından yardım isteyebilirsiniz. Aynı zamanda eğer sevgili takipçim siz bir erkekseniz bu dönemde iki kadın sizin daha iyi olmanız için eğitim, iş, kariyer fark etmez. Genel olarak belki sağlığınızı düşünüyorlar. Hani sizi sizden daha çok düşünen, sizinle daha iyi olmak isteyen bir kadın, belki ortak bir kadın arkadaş varsa ona sizinle ilgili fikir soruyor. Sizin adınıza bir yardım isteme durumu var. Haydi bakalım niyetinizi tutun. Güzel toplu bir alanın içerisinde bulunabilirsiniz ama bu topluluğun içerisinde genel olarak arkadaşlar daha çok sevmediğiniz, fikrini böyle beğenmediğiniz insanlar olabilir. Yani baya baya burada bir topluluk, çok fazla insan görünüyor. Son zamanlarda bir şeylerde bir duraksama yaşadınız mı? Bir kesintiye uğradınız mı? Bu kesintiye uğradığınız dönemden biraz da işinizin gücünüzün açıldığı da bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Hadi arkadaşlar hayırlısı olsun şimdiden her birinize. Tabii ki toplu yerlere bir davet edilme olayınız da olabilir. Bir tane Y harfi görünüyor.
Bir kararsızlık yaşamışsınız ama çok da önemli bir şey değil aslında. Yani olsa da olur, olmasa da olur, sorun değil. Dediğiniz bir olay var. Normal çok da önemli bir şey değil. Ama bu küçücük şey sizin için büyük bir sorun haline gelmiş. O da görünüyor tabii ki. Yani halledecek, bitecektik yani. Hani nereden çıktı bu durum dediğiniz bazı şeyler olabilir. Niyetinize baktığımda gayet güzel. Bakın burada bile o küçücük şey bir anda fikir ayrılığına, bakın iki farklı rota çizmenize neden olabilir. Güzel bir telefon alıyorsunuz bu dönemde arkadaşlar. Şurada görünüyor zaten biraz kalın bir telefon. Güzel bir telefonla niyetinizde bir farklı yön çizme, işlerin değişme durumları var. Hem sizi etkiliyor hem de siz ve sizin gibi ev hanımları, siz ve sizin gibi belki emekli olacakları, siz ve sizin gibi öğrencileri, siz ve sizin gibi bilemiyorum kişileri, ev sahibi olanları, siz ve sizin gibi kiracıları, böyle toplu toplu işte atama dönemi mi bilemiyorum. Böyle bir olay var. Siz ve sizin gibi kişileri, işte ben ve benim gibi YouTube camiasında olan kişileri, öyle diyeyim. Böyle bir durum var. Bir tane de arkadaşlar niyetiniz ailenin içerisine, sevdiğiniz insanların olduğu yere doğru bir bölünme gerçekleştiriyor. Benim sizler için sevgili dostlar söyleyeceklerim bu şekildeydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.